Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Loomian Legacy'ye gelen çok ufak küçük yenilikler var. Onlardan bahsedeceğim. İlki Lelama kodu. Haftaya Cuma'ya kadar geçerli olan bu kod şu şekilde Y100K yazdığınız zaman ben zaten bu kodu girdiğim için ben de girmedi. Şu şekilde bir lama skin'i veriyor 100K yazan. Bu Twitter'ın 100K olmasına özel yapıldı. Hani bu Loomian Legacy'nin orijinal Twitter adresi var ya. Oraya 100K olduğu için bunu verdiler. Haftaya Cuma'ya kadar geçerli. İsterseniz girin. Aynı şekilde bu saddle'la beraber de kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde gözüküyor. Bir başka değişikliği göstereyim. Yani bunlar aslında oyuna pek etki etmeyen küçük değişiklikler ama <clears throat> yine de göstereyim. Şu şekilde fark ettiyseniz şu sağ köşeye hemşireye eklediler. Bunu millet çok sevdiydi teaser'da yalandan. <clears throat> Millet çok istedi diye getirdiler. Tabi şu an bir işlevi yok. Önlüğü de biraz bug'lı gördüğünüz üzere. Şu şekilde. Konuştuğun zaman zaten diyor. İşte size yardım etmek için buradayız. İtemlerimiz falan var diyor. Onu satın alabilirsiniz diyor. Yani çok bir işlevi yok. Sadece bu kod var. İşlevi olan. Hemşireye de ileride bir şeyler getirirler mi emin değilim. Video bu kadardı arkadaşlar. Tabi bu haberleri Discord'dan da yayınladım. Oradan eğer Loomian Legacy veya diğer oyunlar hakkındaki haberlere daha hızlı ulaşmak istiyorsanız Discord'a katılabilirsiniz. Discord adresimiz linkte var. Aşağı koyacağım açıklama kısmında var. Bir sonraki video görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.